Etrafınızda gördüğünüz dünya kalbinizin bir yansıması değil. Her durum, her insan, her şey hayatınızdaki bir aynadır. Kendinizi bu aynada gösterme fırsatıdır. Belki de ilk kez böyle göründüğünüzü söylüyorsunuzdur. Ama eminim ki bu, ulaşabileceğiniz en temel anlayıştır. Çünkü eğer dünya kalbinizin yansıması olsaydı, dünyayı değiştirebilmek için önce kalbinizi değiştirmeniz gerekirdi. Ve kalbinizi değiştirebilmek için eski inançlarınızı, eski düşüncelerinizi bırakıp yenilerini benimsemeniz gerekirdi. Bugüne kadar oynadığınız o rol, toplumda nasıl bir yer edindiğiniz, hayata nasıl bakıp ne düşündüğünüz her şey bunun bir parçasıydı. Ama şimdi o rolden çıkmak ve yeni bir rol seçmek için gücünüz var. Ne olmak isterseniz olabilirsiniz, ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ama bunun için önce eski rolünüzden sıyrılmanız gerekiyor. Eski kimliğinizi bırakmalısınız. Çünkü artık o kimlik size hizmet etmiyor. İşte bu yüzden insanlar arasında çatışmalar oluyor. Bildikleri, inandıkları her şeyle bir şekilde hareket ediyorlar. Çünkü bilinmeyenden korkuyorlar. Ama arkadaşlarım, her şeyin içinde bilinmeyen de var. Bu, boşluğun içinde kutsal potansiyelinizin tüm ihtiyaçlarına cevap verebileceğiniz bir yer. Bu yüzden bilinmeyen şeylerden uzak durmanızı tavsiye ederim. İstediğiniz kişiyi ve neler yapabileceğinizi keşfetmeye odaklanın. Çünkü şu anda hayatta yeni bir alan yaratıyorsunuz. Belki şimdi düşünüyorsunuz, ama Neville, kötü bir şey istemeyi nasıl bırakırım? Ne yapabilirim? Çok ciddi olduğumda rahatlayamıyorum. Şunu söylüyorum, çok istiyorsanız, çok çalıştığınızı kabul edin. O ihtiyacınızı orada tutuyorsunuz. Bir an önce gerçekten ne istediğinizi düşünün. Bir şey istediğinizde hayatınızda onun eksikliğini fark etmiş oluyorsunuz. Bu şeyim yok, o yüzden istiyorum diyorsunuz. Ama unutmayın, dünya içsel hayatınızın bir yansımasıdır. Eğer bunu sürekli düşünürseniz, bunu hissedersiniz. Gün gelir, her şey hızla değişir. Kendi hayatınızda, her etkileşimde bir adım daha atarsınız.
kendi rahatlığınızı kabul edersiniz. Ama şimdi istediğiniz her şeyin sizde olduğunu unutmayın. Çünkü siz bu dünyada gerçek bir kuvveti barındırıyorsunuz. Doğru olan hayal ettiğiniz şeydir. İlk olarak size yıllardır hayatları değiştiren bir prensip paylaşmak istiyorum. Bu prensip, eğer sonuna kadar doğru bir şekilde yaşarsanız, isteklerinizin nasıl gerçekleştiğini göreceksiniz. Ama burada çok önemli bir nokta var. Bu düşüncelere karşı rahat olmalısınız. Hiçbir korku, hiçbir endişe, hiçbir şey sizi zorlamamalı. Çünkü isteklerinize ulaşmaya çalışırken aslında onları uzaklaştırıyorsunuz. Şunu böyle düşünün. Birini, bir ismi hatırlamaya çalıştığınızda ne kadar zorlandığınızı fark eder misiniz? Aslında ne kadar çok uğraşırsanız o kadar zorlayıcı ve illüzyonel bir hale gelir. Ve sonra rahatladığınızda ve bırakmayı başardığınızda düşüncelerinizin uçtuğunu görürsünüz. İşte bu, isteklerinizin gerçek olmasında çalışan aynı prensip. Rahatladığınızda ve bırakmayı öğrendiğinizde evrene, hayatınıza müdahale etmesi için izin vermiş oluyorsunuz. İnsanlar şanslarına, yaşadıkları olaylara çok fazla müdahale etmeyi bırakmalı. Çünkü bazen kimsenin planı yoktur ya da kimsenin başarıları için bir şey yapması gerekmez. Peki, bunu nasıl pratik edebiliriz? Nasıl rahatlarız ve bırakırız? Kendi içsel gücümüzü nasıl kullanırız? Bir akşam uyuyup derin bir uykuya daldıktan sonra aklınızda bir düşünce kalacak. Bu, isteğinizin gerçekleşmeye doğru bir adım attığı noktadır. Ne kadar güçlü ve inançla hareket ederseniz, sonunda istediğiniz şeye ulaşacak, onunla barışacak ve sonra bırakacaksınız. Bu dünyada her şeyin bir karşılığı vardır ve bilin ki bu gerçekten işliyor. İçinizi düzeltin ve içinizdeki düşmanlık veya şaşkınlık gibi olumsuz hisleri gizlice beslemeyin. Kötü düşüncelerle savaşmayın. Çünkü onlarla savaşmak sadece daha fazla enerji kaybetmenize neden olur. İstediğiniz gerçekliği deneyimlemeye odaklanın. Unutmayın arkadaşlarım, rahatlamak pasif olmak demek değildir. Vazgeçmek ya da durumlarınızı reddetmek anlamına gelmez. Rahatlamak sadece hayatın doğal akışına bırakılmak demektir. Ve daha önce hiç yaşamadığı, çok daha iyi bir pozisyonla karşılaştı. Ayrıca şirket yeni bir rol yaratmıştı ve bu rol onun yetenekleriyle tam uyum sağlıyordu. İşte rahatlama ve bırakma gücünün ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir örnek. Eğer her şeyin başarısız olmasına izin verirseniz, şu anki hayalinizin ötesinde olan muazzam olasılıklar açılır.
Şimdi, birçok kişinin yanlış anladığı bir şeyi anlatmak istiyorum. Birçok insan rahatlamayı ve her şeyi bırakmayı, hiçbir şey yapmadan, sadece mükemmel bir hayatın kendiliğinden gelmesini beklemeyi yanlış bir şekilde düşünüyor. Bu, benim önerdiğim şey değil. Rahatlamak, sadece hareketsiz kalmak demek değildir. Aksiyonu tetikler, ilham verir. Rahat ve sevgi dolu olduğunuzda aksiyon almak için harekete geçersiniz. Ama bu, bir zorluk veya yorgunluk gibi hissettirmez. Aksine, doğal ve mutlu bir şekilde neredeyse yorulmadan hareket edersiniz. Bunu müzisyenlerin enstrüman çalmasına benzetebilirsiniz. Onlar rahat bir şekilde yorulmadan çalarlar ama yetenekleriyle her şey kusursuzca ilerler. Müzikleri onları yormaz çünkü o yorgunluğu kabul ederler. İşte bu, sizin isteklerinizi yaratma şekliniz olmalı. Rahatlayın, huzur içinde olun ve içinizden gelen aksiyonu takip edin. Gerçekten doğru aksiyonlar size açık olacak ve her şey doğru zamanda gerçekleşecektir. Bir diğer açıdan rahatlamak ve bırakmak bazen sıkıntı yaratmayı gerektirir. Bu çok zor olabilir, özellikle çok istediğiniz bir şey olduğunda. Ama bir ilişkinin gerginliği bazen bizim iyiliğimizin önünde engel oluşturur. Bir şeyin olmasını istemek, onun gerçekleşmeyeceği anlamına gelmez. Dünyaya güvenin, size gerçekten en iyi sonucu getirmek için çalışır. İstediğiniz şeyleri almak, onları açık bir el ile tutmak demektir. Bilinç istediğiniz şeylerin size nasıl geri döneceğini görmek ve buna mutlu olmak demek. Evren, arkadaşlarım, çok geniş bir şey. Sadece kendimizi düşündüğümüzde, istediğimiz düşünceleri rahatça bırakıp serbest bıraktığımızda, evrene açıldığımız çok daha geniş olasılıkları fark ederiz. Şimdi, var olan düşüncenizle devam edelim. Bu güçlü bir konsept. Gerçekten inanırsanız, tüm tepkilerinizi bir manifestasyona dönüştürebilirsiniz. Fiziksel dünyada bir şey istediğimizde ona doğru çalışarak ve çaba harcayarak sonuca ulaşırız. Ancak bilimsel dünyada her yaratıcının gerçeği farklıdır çünkü zaman orada farklı işler. Bilincimizde tüm olasılıklar aynı anda var olur. Yani istediğiniz şey zaten burada, sizinle birlikte. Şu an burada oturduğunuzda, bu sözleri dinlerken istediğiniz şey, o zaten var. Altı ile tezahür sanatını anlamak şarttır. İstediğiniz şey, arzularınız, arzularınız. Bu noktada istediğiniz şeyin frekansını aradığınızda her arzunuz farklı bir şekilde kendini gösterir. Şu anda istediğiniz şey, istediğiniz şey. Fiziksel dünyada bu yeni frekansla iletişim kurabilmek için biraz zaman alabilir. Ama endişelenmeyin, yanlış bir şey yapmıyorsunuz. İstediğiniz duyguları hissettiğiniz anda o şey zaten gerçekleşmiş demektir.
Diğer her şey sadece fiziksel dünyada meydana gelen olaylardır. Bu yüzden bırakmak ve serbest bırakmak çok önemlidir. Eğer kendinizi bildiğinizde zorluklara gerek yoktur. Dışarıdaki durumu manipüle etmeye çalışmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken dünyanızın farkındalığını korumak ve dış dünyayı bu farkındalıkla şekillendirmek. Şimdi bunu daha somut bir örnekle deneyelim. Diyelim ki sevgi istiyorsunuz, mutlu bir ilişki. Eğer bu ilişkide kaybetme korkusuna odaklanırsanız, aslında o mükemmel ilişkiyi zaten içinde hissetmeye başlayabilirsiniz. Bu ilişkide belki sevginizi, mutlu ve değerli hissetmeyi zaten deneyimliyorsunuz. Gündüzleri fiziksel olarak yalnız olduğunuzda bile bir arkadaşlık hissiyle mutlu ve değerli hissedebilirsiniz. O zaman yapmanız gereken, bu hislerinizi şu anki durumunuza rağmen içinde bulunduğunuz durumda hissetmeye devam etmektir. Gördüğünüz gibi ağaçlar devriliyor ve gökyüzüne bakarken bu bir manifestasyonun örneğidir. İçsel olarak bu mucizevi durumun uluslararası bir etkileşimi gibi düşünülebilir. Sonrasında sakinleşin, evrenin gücünü hissetmeye başlayın. Hizmet ve sevgi önünüzde açılacak, her şeyin yolunda olduğunu fark edeceksiniz. Eğer ihtiyacınızı sürekli memnun etmeye çalışıyorsanız, her zaman yeni şeyler istemek isteyeceksiniz. Zorluklar engeller, ancak doğru zamanı geldiğinde her şey gerçekleşir. Bu süreçte yapmanız gereken şey, inancınızı korumak. Sonunda istediğiniz hayali hissetmeye başlayın. Ve en önemlisi, yolculuğunuzu keşfedin. Şu anki durumlarınızda bilmelisiniz ki, yeni düşüncelere uyum sağlamak değişim gerektirir. Bu da bizi başka önemli bir noktaya getiriyor. Şu anda yaşayanlar için birçok insan mutluluğu geleceğe ertelemeyi tercih eder. Bunu elde ettiğimde, mükemmel bir partnerim olduğunda her şey tamam olacak derler. Ama asıl doğru olan şu. Şu an, burada, bu anın tadını çıkarın. Şu anda mutlu olmayı seçin. Bu, büyüklüğünüzü değiştirmek anlamına gelmez. Bu, aradığınız sevgi, güven, olgunluk ya da yaratıcılığı şu anda içinde bulunduğunuz durumda bulmak demektir. Bunu yaparken isteklerinize uygun frekansta rezonansa girmiş oluyorsunuz. Zaten istediğiniz şeyi aldığınız kişi olursunuz. Ve şu anki yetişkinliğinizden dış dünyanızı değiştirmeye başlarsınız. Bu, aslında sizin zaten olduğunuz gerçeğini gösterir. Bu, sadece gelecekteki bir olasılık değil. Bu, şimdi gücünüzü hissettiğiniz bir an, bir yükselme anıdır. Hadi devam edelim. Bütün insanlar için manifestasyonun en önemli kısmı budur. Hepimiz sonuçları kontrol etmeye çalışıyoruz, her şeyin nasıl gerçekleşeceğini belirlemeye. Ama gerçek güç, sabırlı olmakta ve güvenmektedir. Sabırlı olmak, isteklerinizi almak anlamına gelmez. Bu, ne zaman ve nasıl gerçekleşeceğine güvenmek demektir. Şöyle düşünün, bir şey satın aldığınızda her an nasıl olacağını düşünmek ve endişelenmek zorunda değilsiniz. Yolda olanı düşünün. Doğru zamanda istekleriniz size ulaşacaktır. Böylece isteklerinizi yakınlaştırabilirsiniz.
Eğer evrene güvenirseniz, istekleriniz mükemmel bir şekilde zamanında gerçekleşecektir. Buna güvenin. Hayatınızı düşünün ve her anın tadını çıkarın. Mükemmel zamanda isteklerinizin gerçekleşeceğini içinizden hissedin. Sabırlı olmak, diğer insanları kontrol etmeye ya da durumları manipüle etmeye çalışmak anlamına gelmez. Güç, içinizdeki evrende, insanlarla ve durumlarla doğal bir uyum içinde değişecektir. Bu, inanılmaz bir açıklığa ulaşmaktır. Kimseyi değiştirmeye çalışmak yerine sadece kendi farkındalığınızı değiştirin ve isteklerinizin mükemmel zamanlamasını kabul edin. Sonrasında dış dünyanız da buna göre değişecektir. Bu yolculukta çoğu insan her zaman sonuçları kontrol etmeye çalışır. Bu, sürekli olarak bu ağaçları kesmeye çalışmak gibidir. Bu yaklaşım, dertler ve sabırla birlikte aslında isteklerinizin manifestasyonunu engelleyebilir. Dış dünyanız nasıl hissediyorsunuz? İsteklerinizin mükemmel bir şekilde gerçekleştiğini hissetmek. Bunu tekrar ediyorum. Bu sizin gücünüzün kaynağıdır. Eğer eski düşünceler veya duygulara düşerseniz kendinizi engellemeyin. Sadece dikkatinizi isteklerinizin hissiyatına verin. Bu bir pratik meselesidir. Bu daha kolay ve daha doğru bir yoldur. Unutmayın, arkadaşlarım, geçmişiniz ya da şu anki durumlarınız sizi tanımlamaz. Her zaman gücünüz var ve yeni bir durumla başlayabilirsiniz. Bunu yaparken gerçekten yeni bir gerçeklikte yaşamaya başlıyorsunuz. Bu, zihninizin yaratacağı bir şeydir. Her seçenek, zihninizin ve kendinizi yeni bir durumdaymış gibi hissetmenizle ilgilidir. Bu, inanılmaz bir açıklığa ulaşmaktır. Kimseyi değiştirmeye çalışmak yerine sadece kendi farkındalığınızı değiştirin ve isteklerinizin mükemmel zamanlamasını kabul edin. Sonrasında dış dünyanız da buna göre değişecektir. Bu yolculukta çoğu insan her zaman sonuçları kontrol etmeye çalışır. Bu, sürekli olarak bu ağaçları kesmeye çalışmak gibidir. Bu yaklaşım, dertler ve sabırla birlikte aslında isteklerinizin manifestasyonunu engelleyebilir. Dış dünyanız nasıl hissediyorsunuz? İsteklerinizin mükemmel bir şekilde gerçekleştiğini hissetmek. Bunu tekrar ediyorum, bu sizin gücünüzün kaynağıdır. Eğer eski düşünceler veya duygulara düşerseniz kendinizi engellemeyin. Sadece dikkatinizi isteklerinizin hissiyatına verin. Bu bir pratik meselesidir. Bu daha kolay ve daha doğru bir yoldur. Unutmayın, arkadaşlarım, geçmişiniz ya da şu anki durumlarınız sizi tanımlamaz. Her zaman gücünüz var ve yeni bir durumla başlayabilirsiniz. Bunu yaparken gerçekten yeni bir gerçeklikte yaşamaya başlıyorsunuz. Bu, zihninizin yaratacağı bir şeydir. Her seçenek, zihninizin ve kendinizi yeni bir durumdaymış gibi hissetmenizle ilgilidir. Ve bu yeni durumda dünyanızı yaratıyorsunuz. Bu şunu demek oluyor. Fiziksel koşullar bazı duyguları hissedebilmeniz için gerekli değildir. Bu duygular fiziksel durumlardan bağımsız olarak hissedilebilir. Mesela büyük bir para kazandığınızda finansal güvenlik ve bolluk hissedebilirsiniz. Ama bu duygular fiziksel durumlardan bağımsız olarak hissedilebilir. İşte bu yüzden arzularınızın hissettirdiği duygulara odaklanmanız çok önemlidir. Fiziksel durumlar olmadan o duyguları hissedebileceğiniz gerçeğini kavrayın. Bu duygular sizin gerçekliğinizi yaratır. Bu sebeple duygularınıza dikkat edin. Gün boyunca isteklerinizle uyumlu mu yoksa onlara karşı mı hissediyorsunuz? Fiziksel durumlar olmadan duygularınızı seçme gücünüz var. Bu da başka bir önemli nokta.
Teşekkür etmek. Şükran, en yüksek titreşimlerden biridir. Eğer teşekkür ederseniz, istediğiniz şeyleri zaten alıyorsunuz demektir.
Her gün hayatınızdaki minik şeyler için şükredin. Özellikle isteklerinizle ilgili olanlar için. Eğer finansal büyüklük istiyorsanız, her bir parayı kazandığınızda şükredin. Eğer bir ilişki istiyorsanız, hayatınızdaki sevgiye şükredin. Her türlü sevgiye. Teşekkür ettikçe daha fazla büyüklük enerjisini çekersiniz. Şükran duyduğunuz şeylerle o büyüklüğün frekansına uyum sağlarsınız. Bu, teşekkürün gücüdür. Şimdi başka bir konudan bahsedelim. Rahatlamak ve bırakmak. Büyüklüğünüzü kabul etmek ve bunun gücünü kullanmak.
Farklı şeyleri düşünmek ve en kötü durumları hayal ederek sorunlarımızı ileriye düşürmek, sorunlarımızla ileriye düşürmek, sorunlarımızla ileriye düşürmek. Ama ben size bunu söyleyeyim. Bu düşünceler sadece sorunlarımızı engellemek ve arzularımızı da. Çünkü neye odaklanırsan, neye hayal edersen, neye harcamansan, bu çok zor zamanları yürüme kutluluğu, diğer görünümlerle karşılaştırmak için pozitif düşüncelerini tutmak. O zaman yakınlarına denk gelin diyebilirsiniz. Buna rağmen tepki yok olan yok olanı hak etmeyek veya her şeyin mükemmeli olduğuna ortarak ama kesinlikle değil, rağmen, sorun rağmen veya sorun oluşmanız rağmen bir durakta sorunla ilgilenen problemleri ve sorunlu durumlarla ilgilenen bir durumla ilgilenen bir durumla, sorunlarla ilgilenen bir durumla, bir durumla ilgilenen bir durumla ve yardımsızdır. Zamanla bizim aramızda durduğumuz yer ile arzumuzda durduğumuz düşünceler, kendimizle ve dünyamızla ilgili düşünceler şekillenir. Bu düşünceler, ben iyi değilim, para kazanmak zor, sevgi her zaman kaybolur ya da başarı için mücadele etmem gerekiyor gibi inançlar olabilir. Bu düşünceler gerilim ve endişe yaratır. Büyüklüğümüzün frekansını koruyabilmek için bu düşüncelerden kurtulmak çok önemlidir. Bunlarla savaşmak yerine onları aklınızdan çıkarıp rahatlamaya odaklanmak gerekir. Gerçek huzura ulaşmak bu düşünceleri bıraktığınızda gelir. O anı unutmayın, çok rahat ve uyumlu olursunuz. Gücünüzü kutlarsınız. Gözünüzdeki bulanıklık gider. Kendinizin güzel doğasını keşfedersiniz. Bu süreçte titreşiminiz yükselir ve arzularınıza doğru mıknatıs gibi çekilirsiniz. Hatta arzu ettiğiniz şeyler sizden ayrı değildir, birbiriyle bağlantılıdır. Birbirinden ayrı olmadığınızı fark ettiğinizde aslında bu bir manifestasyon değil, sadece istediğiniz şeyin zamanla sizinle buluşmasıdır. Gerçekten şu anda o şeyler sizinle bağlantıya girmiştir. Şimdi bu yolculuğun sonuna yaklaşırken size bir temel gerçeği hatırlatmak istiyorum. Siz hayatınızda bir güçsünüz. Durumlarınız, diğer insanların düşünceleri, dışsal güçler sizi tanımlamaz. Siz kendi hikayenizin yazarısınız.
Her düşünce, her his, her tepki hayatınızdaki yazdığınız bir satırdır. Ve her an yeni bir satır yazma gücüne sahipsiniz. Bu yüzden bu gücün farkına varıp adım atmanızı tavsiye ederim. Yardım edin, kendinizde kullanın ve hayatınızı yasaklamayın. Unutmayın, rahatlamak ve bırakmak, pasif olmak ya da cezalandırma ile ilgili değildir. Bu, yaratıcı gücünüzle birleşmek ve istediğiniz gücü kullanabilmektir. Yorulmayın, çabalamayın, yapmak istemeyin. Kendinizin gücünü kullanarak tepki vermek için bir an önce rahatlayın ve bırakın. Dünya ile bir uyum içinde her şeyin yoluna girmesine izin verin. Değerli arkadaşlar, bu konuşmayı sonlandırırken şunu unutmayın. İstediğiniz şey zaten sizindir. Şu anda bu imkansız bir olasılık değil. Sizin işiniz, kendinizin hızına uygun olarak bunu kabul etmektir. Gerçek dünya zaten gerçek olduğu bir yerden başlıyor. Bu işi yaparken rahatlayın. Zorlukları ve zayıflıkları kontrol etmeyin. Kendinize inanarak iyiliğinizin mükemmel çözümüne güvenin.
Her gün gerçekten olmak istediğiniz kişi olarak yaşayın. Bunu yaparak dünyanızı gözlerinizin önünde değiştirebilirsiniz. İnsanların durumları, olaylar, her şey yeni bir tepki almaya başlayacaktır. Bu kesinlikle bir zorunluluk değildir, fakat faydalı bir adımdır. O zaman güvenle ve şerefle başlayın. Dünya sizin için çok çalışıyor. Bırakın, rahatlayın ve hayatınızı keşfedin. Unutmayın, zaten her şey sizin. Şimdi o gerçeklere adım atın ve onu kabul edin. Teşekkür ederim. Hayatınızın sevinç dolu bir şekilde değişmesini dilerim. Zihninizin ve düşüncelerinizin gücünü anlamaya başlamak sizin için yepyeni bir kapı açacaktır. Çoğu zaman insanlar nefret eder veya vazgeçer. Ancak pozitif bir düşünce tarzı gelişim ve değişim için fırsatlar görür. Her sorunun içinde aynı ya da daha büyük bir fayda barındırır.
İşte arkadaşlarım, zor zamanlarda pozitif düşünmenin gücü. Şu anda dış durumların ötesinde kalmak için düşüncelerinizi hızlıca kontrol etmeye odaklanın. Düşünceleriniz dışa vurduğunda bile bunu yapabilmelisiniz. İmajınızı kullanarak şu an nerede olduğunuzu ve nerede olmak istediğinizi gözünüzde canlandırabilirsiniz. Ancak burada çok dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Sadece pozitif düşüncelerle yüzeysel olarak düşünmek yeterli değildir. Bu düşünceleri hissetmelisiniz. Onları zihninizde, imajınızda gerçekten hissetmelisiniz. Çünkü onlar zaten gerçek olurlar. Bunun sebebi şudur. Zihninizin düşünceli gücü, gerçekliğinizin yaratıcısıdır. Ne düşünüyorsanız, neyi gözünüzde canlandırıyorsanız, gerçeğiniz de buna dönüşür. Düşüncelerinizi mutlulukla şekillendirin. Çünkü bu gerçekliği zihninizde yarattığınızda, o da dış dünyada var olmaya başlar.
Özet olarak, bu videoda zihinsel ve duygusal düzeyde manifestasyon sürecini anlatan bir öğretiyi içeriyor. Özetle, kişi istediklerine ulaşmak için aşırı çaba harcamamalı. Bunun yerine rahatlamalı, bırakmalı ve içsel gücüne güvenmelidir.
Evrensel yasalar ve düşünce gücü, isteklerin gerçekleşmesinde önemli bir rol oynar. İstediğiniz şeyi başarmanın yolu, onu bir tür zorunluluk veya kaygı haline getirmemek, bunun yerine doğal bir akış içinde hayatınıza dahil etmektir. Sabırlı olmak ve güvenmek bu sürecin en önemli unsurlarından biridir. Zihninizi odakladığınız